Arabayı çarptın yani. Öyle baba yani ne yapayım kaza işte özür dilerim yani. Bir şey demeyeceğim baba. Baba konuş, küfret et, bağır, çağır ama susma gözünü seveyim. Ya baba döv, vur, bir şey yap böyle katla beni klozete oturt ama susma ne olur ya. Baba pazara geleyim mi sen yardım ederim? Ha? Ya yapma ya konuş konuş. Gel mi dedin ha? <laughs> Hasan Ali hadi gel. Bugün çok ilerleme kaydettik. Nasıl hocam babam konuştu mu? Tabi o tamponu çarpmış olmanızın travmasını atlatamadı ama bugün renkleri öğrendik. Kutu kutu pense oynadı. Kimle oynadın Hasan Ali? Melita'yla oh, Tayla. Aferin Melih Tayla. top babam konuştu vallahi. Baksana hediye getirdim konuşursun diye. Sebep Ben bunun ağzını burnunu kurabilirim. Bu adamın yani. sabrını deniyor ne?